Yapılan karalama kampanyalarına rağmen Rize-Artvin Havalimanı'nın bugün başarısını konuştuklarını belirtti.
RİZE-ARTVİN Havaalanı konuşulurken birçok sıkıntılarıyla beraber geldi. Yolcu olacak mı? Olumsuz noktalar örnek gösterildi hep. Ama 1,5 yıl geçtikten sonra görüldü ki 14 Mayıs itibariyle aldığımız zaman şu anda 1.526.975. Yolcular bu uçakla beraber indi. Ve bu sayı her saat geçtikçe artıyor. Bu bölge açısından da hem turizmin ivmelenmesi münasebetiyle hem de bölgedeki çevre ilçe ve illerimizle beraber baktığımız zaman uzun yıllar bu bölgeye hizmet edecek böyle bir havaalanının şehrimize kazandırılması açısından değerli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve bakanlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz.
Sivil Havacılık Genel Müdürü Kemal Yüksek, son yıllarda sivil havacılığın altın bir çağ yaşadığını söyledi.
Son yıllarda Türk sivil havacılığı altın bir çağ yaşıyor. Son 3 yıl içerisinde pandemi sonrası özellikle büyük bir sıçrama gerçekleştirdi ve bugün burada 1 milyonuncu yolcuyu kutlarken aynı zamanda bugün aldığımız rakamla da 200 milyon yolcu ile 2019 yani pandemi öncesindeki döneme göre %2 artışla rekorlar kırmaya devam ediyor.
Düşüncelerini paylaşan Artvin Valisi Cengiz Ünsal ise İnşallah bu milyonlar katlanarak devam edecek dedi.
İnşallah bu milyonlar katlanarak daha da devam edecek. Tabii Artvin bu eserin bölgemize kazandırılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Rize ve Artvin için mükemmel bir yatırım olduğuna dikkat çekti.
1 Ocak'tan itibaren havalimanımızı kullanan 1 milyonuncu yolcumuzu karşılıyoruz. Bu havalimanı için çok güzel bir rakamdır. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Rize'miz için, Artvin'imiz için hakikaten ciddi bir imkan. İki şehrimizde ve civar yerleşim birimlerinde havalimanını kullananlar bu rahatlığı, bu konforu yaşıyorlar. Personelimize ve bugün burada bizimle bulunan herkese teşekkür ediyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu canlı bağlantıyla programa bağlandı. İnşallah 10 milyonları da görmeyi Allahu Teala bize nasip etsin dedi.
İnşallah bu yolculuğu 10 milyon görmeyi Allah-u Teala bizlere nasip etsin diyorum.
İnşallah.
Ben size Antalya'da hayırlı akşamlar diliyorum.
Ailesine sürpriz yapacakken kendisine 1 milyonuncu yolcu sürprizi yapılan Emine Atamansa hem heyecanlı hem de mutluydu.
Annem babam benim yaşlı. Bir tane kız kardeşim var. Hastaymış kız kardeşim, merak ettim. Dün akşam dedim ben gidiyorum dedim. Nerede dediler, daha yeni gelmişsin. Olsun bir daha gideyim dedim. Ama kardeşlerime, o kardeşlerime çok büyük biz 9-10 kardeşik biz, hiçbirine demedim. Dediler ki bu sabah aranlar aranlar. Dediler ki ne yapıyorsun ne ediyorsun demedim. Şimdi bana bunlar sürpriz oldu, onlar <laughs> benim sürprizim de gitti. Trabzon olsa gelemezdik. Çünkü çok uzak. Ondan bin otobüse gel burada. Ama buradan iniyorum. 20 dakika Hemşin'e çıkıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a çok çok teşekkür ederim. Bütün her şey için teşekkür ederim. Bir burada değil ki. Her şeysi güzel.
Rize ve Artvin Valilikleri öncülüğünde gerçekleştirilen törende Havalimanı Kulesi 1 milyonuncu yolcumuzu tebrik ederiz yazısıyla ışıklandırıldı. Protokol daha sonra havalimanı içinde yer alan Çay Müzesi'ni ziyaret etti. Çayın tarladan bardağa kadar uzanan serüvenini izlediler.
Çay yaprağını zararlılardan korur. Böylece hiçbir kimyasal ilaç kullanılmadan tamamen doğal tomurcukla elde edilir. Eşsiz güzelliğiyle Doğu Karadeniz'e hasat zamanı gelir.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.